Ben bu içimin kısı, ben bu içimin koruyla bunları daha fazla taşıyamam. Düşecek ellerimden dağılıp dökülecek odalara dayanamam. Benden sana mevsimlerden anne, uykularımdan tüller, ömrümden ağrılar sızmıştır. Bu aşk bende bir imkansızlık tasarımı gibi kaldı. Kaldıramam. Adı Şubat olan bu şiirde kalbim uzun bir nehir gibi ağrıyor. İnat yumağım çözüldü. Solumuzumdan omuzumdan siyahatımı sana düştüğüm o eski Şubat'tan çukuruma alıyorum. Benden kalan boşluğa kırmızı bir araf düşüncesini koy. Nasıl hatırlanırsa bir yapraktı bir orman, bu kez o olsun bir sana hatırlatan. Bir gün olur, senin de düşerse elinden nar. Aşk, bir gün seni de alır bir yerden bir yere koyar. Ne zamanki kaplar gönül mülkünü kar. Çağır o zaman, anlatırım sana. Bir ömürden nasıl döne döne geçer turunalar. Sanma ki inadımda sarı bir safra. Dilimde uçuşan rüzgarla bir sayfa. Sözlerimde silinmiş şifre vardır. Sökmedin beni çölden. Yolum araftır.